Evet arkadaşlar, Nasıl Yapılır kanalından hepinize selam olsun. altıncı haftamızın son videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Hemen videomuza geçmeden önce şöyle bir şunu söyleyeceğim. Bir beş dakika bir merak edin videonun ne olduğunu. Daha doğrusu konuyu. Video zaten başlıkta yazıyor. Neyse, hızlı geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bizim bir mevzumuz var. Yani şöyle, ne nasıl yapılır merak ediyorsan abi, hani bizden ya da şöyle söyleyeyim. Araştırdığın bir videoyu bulamadın. Bizim yapmamızı istiyorsun ya da araştırmaya eriniyorsun. Abi sen yap bana at diyorsun. Ya üçünden biri ya da farklı sebepler. Neyse, şimdi artık çok video çektim. Kafam yandı. Sürekli artık aynı şeyleri söylemekten bıktım. İki haftalık videoyu bir seferde çekmek yoruyor gerçekten. Hemen şöyle şunu da söyleyeyim ve videoma geçeyim. Yoruma yazıyorsun abi istediğin videoyu. Biz senin için onu yapıyoruz. İki gün içinde üretiyoruz. Ve sana o yorum yaptın ya, orada bir yanıtla bölümü var. Oraya bırakıyoruz abi linki. Sen artık izliyorsun, beğenir misin, abone mi olursun, istediğini yapabilirsin. Tabii yorumlar bizim için çok önemli. Neyse arkadaşlar, böyle bir mevzumuz var. Bunu da söylemiş olalım. Hemen hızlıca videoma geçelim. Yan ekranda şu anda bir ekran çıkmış olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, bizim bir top follow uygulamamız vardı. Bunu bir önceki videoda anlattım bunun sebebini. Şu an bunu anlatmayacağım tabii ki. Bunu sadece görün diye koydum. Şimdi arkadaşlar bu hani herhangi bir Instagram'da şunu şunu yapacağız. Reels videosuna izlenme basacağız. Yani bir Reels videosu çekeceğim şimdi. Ona hani izlenme basacağım ben. Onu göstereceğim size. Bir herhangi bir uygulama, herhangi bir şey, hiçbir şey indirmiyorsunuz. Telefondan yapıyorsunuz. Sadece bir linkimiz var. Sit, hani o linke giriyorsunuz. Ben linki açıklama kısmına bırakırım. O linke girdiğinizde karşınıza şöyle bir ekran çıkacak. Burada hani herhangi direkt bu çıkacak yani linke tıklar tıklamaz. Burada hani bir Reels videosunu izle, istediğiniz, yani izlenmesini yükseltmek istediğiniz Reels videosunu linkini buraya yapıştırıyorsunuz. Göndere tıklıyorsunuz. Tak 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 gidiyor. Bu kadar. Hemen şimdi ben şöyle nasıl yapılır page bu hesabımı da takip edin arkadaşlar. Bu hesapta hani içerikleri siz daha iyi takip edebilin diye açtık bu hesabı. Şu anda tabi bugün yirmi iki Mart. Siz izlediğiniz zaman, bu videoyu gördüğünüz zaman kanal biraz daha yükselmiş olur umarım inşallah. Burada hani önceden içeriklerimizi paylaşıyoruz. Tabii şu an ikinci haftaya kadar gelebilir. İkinci haftanın fragmanını paylaştık. İkinci haftanın içeriklerini daha yeni paylaşacağız. Neyse, hemen şöyle bir Reels videosuna tıklıyorum. Bir Reels videosu çekeceğim.
Başla diyelim. Bunu aslında telefondan çekmek daha mantıklı da. Şöyle bir yan durayım ben. Evet, merhaba arkadaşlar. Nasıl yapılır Instagram hesabına hoş geldiniz. Bu Reels videosunu, Reels videolarına, herhangi istediğiniz bir Reels videolarında izlenme nasıl yükseltilir? Bunu çekmek için bu videoyu yaptım, yapıyorum. Bu kadar. otuz saniye, miydi?
otuz saniye miydi?
Zamanı çoğaltamıyor muyduk ya?
Zamanı ya?
Ben Reels videosu çek bayağı hiç. Aslında alakam yok Reels.
Merhaba arkadaşlar, Nasıl yapılır Instagram hesabına hoş geldiniz.
Tekrar yapacağım.
yapacağım.
Zamanın, şuradan mı ayarlıyoruz?
Zamanın şuradan mı ayarlıyoruz?
Sil diyelim.
Diyelim.
Azıcık uzun olsun ya, laf yarım kaldı.
kaldı.
Nereden, ayarlıyoruz?
Nereden ayarlıyoruz?
Zamanlayıcıyı ayarla.
Ayarla.
Ya, ya Reels, videosunu, bu kadar mı çekebiliyoruz ya?
Reels bu kadar
Ben bunu telefondan çekeceğim ya. Bu kadar kısa olmamalı. altmış saniye bari olsun ya. Şöyle bir videoya geleyim abi.
abi.
Şöyle bir boyutu da bir dokuz nokta altı yapalım. Hı. Başladı. Evet, merhaba arkadaşlar. Nasıl yapılır page Instagram hesabıma hoş geldiniz. YouTube'da Reels videosunda, istediğiniz Reels videosunda izlenme nasıl yükseltilir? Bununla alakalı bir video çekiyorum ve bu Reels videosunu buna örnek olması amacıyla yapıyorum aslında. Beğenip takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet, Videomuzu çektik.
Evet. Videomuzu çektik.
Şimdi bunu bir Reels'e yükleyelim. Şöyle şuradan yükleyeceğim bunu.
Başladı. Evet, mer Evet merhaba arkadaşlar.
Başından bir kırpalım.
Nasıl yapılır page Başladı.
Ekle diyelim. Evet, biraz, bekleyeceğiz.
Evet, biraz bekleyeceğiz.
Android cihazla yapıyorum bu arada. Çünkü kullanıcıların çoğu Android olduğu için biliyorsunuz bizim kanalımızın şartları en minimal şartlar. Telefonun hani Samsung A otuz bir cihaz. Bu cihaz üzerinden yapıyorum aslında videoları ki insanlar hani daha kolay olsun, kolaylık olsun diye. Bu ne kadar sürüyor bu arada hiç bilgim yok. Hani denedim ama bilsem önceden bir Reels videosu yüklerdim. Hiç hani Reels videosu pek yapmadım bugüne dek. İlk defa yapacağım hatta. Bekleyelim madem. Çok uzun sürerse zaten videoyu kırparım, merak etmeyin.
Evet, merhaba arkadaşlar. Nasıl yapılır page.
Evet, Reels videomuz yüklendi. Şimdi ne açıklama yazalım buna? Bir de açıklama yazalım madem. Merhaba arkadaşlar. Reels ya da şöyle gireyim. YouTube nasıl yapılır kanalında paylaşacak olduğum Reels'de izlenme yükseltme nasıl yapılır adlı videomu ne yazdım? Merhaba arkadaşlar, YouTube nasıl yapılır kanalında paylaşacak olduğum Reels'te izlenme yükseltme nasıl yapılır adlı videomu videomu ne yazalım? Kullanmak için. Videomda kullanmak için Reels videosu çektim. Çektim diyelim ve bitirelim. Ah, yine aynı yere tıkladım ya. Otomatik düzeltmeden nefret ettim. Çektim. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle bir paylaşacağım ben. Şöyle bir paylaşalım abi.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Şöyle bir yüklensin. Yüklendikten sonra devam edeceğiz zaten. Asıl meseleye geleceğim yani. Hani aslında olan Reels videolarını yapabiliyorsunuz da benim şu an hiç Reels videom yok. Hani bunu gösterebileceğim yok. Dedim ben de bunu madem Reels videosunu da hani videoda yükleyeyim. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Benim gibi öğrenirler. Ben de burada ilk defa Reels yüklüyorum bu arada. Reels'ten çok böyle fenomen olan insanlar var. Gerçekten çok önemli bir özellik yap koydu Instagram. Gerçekten çok meşhur oldu yani. Bayağı önem gösteriyorlar. Şöyle bir tamamlansın artık lütfen ya. Bu kadar yavaş olma. Ben bunu sevmedim, bu yavaşlığı. Şöyle bir kaydıralım abi. Yükledik herhalde. Bakalım, evet. Şu anda sıfır. Şundan bir linkini alacağım ben bunun. Şöyle bir bağlantıyı kopyala dedim. Gördüğünüz gibi sıfır, yeni yükledik daha. Zaten şu an gören olmaz büyük ihtimal hemen. Şuradan arkadaşlar geldim buraya. Şuraya linkini yapıştırıyorum. Gönder diyorum. Şimdi bunu başlat diyorum. İki tane gönderdi. Bir daha tıklıyorum. beş oldu. yedi oldu toplam. on oldu. on beş oldu. on yedi oldu. on dokuz. yirmi üç. yirmi beş.
yirmi dokuz otuz iki robot olmadığınızı onaylayın diyor. Fazla kullandık herhalde. Sizden normalde bunu sormuyor arkadaşlar. Ben ilk defa şey yaptığım için. Evet, bir daha yolladı. Kaç olduğunu unuttum ya. Saymıyorum. Şöyle biraz yollayayım. Madem bir yüze kadar bir gidelim. Bu şekilde bunu böyle oturup böyle bir beş dakika abansanız bayağı bir rakam çıkıyor. Hani onu da söyleyeyim. Bunu da sizin için araştırıp buldum. Reels'te izlenme nasıl yükseltilir diye bir araştırma yaptım. Buna ulaşabildim. Yani YouTube'da bulamadım aslında bunu. İnternette buldum yani. Böyle biraz basıyorum. Konuşurken ben biraz basayım. Siz de meseleyi görün zaten. Bir iki saniye sürmüyor gelmesi. iki saniyede bir tıklıyorum yani. Şöyle biraz bir tıkladım. üç beş üç beş geliyor yani. iki üç beş dört. O şekilde geliyor her tıklamaya. Şöyle bir gelelim video ne olmuş? Şöyle bir yenileyim abi. yüz on bir olmuş. Evet, gördüğünüz gibi yüz on bir izlenme aldık. Bir de kendimiz beğenelim, bir olsun. Beğeniyi yüksel, beğeniye ayrı bir video yapacağım arkadaşlar. Beğeni için farklı bir video var aklımda. Hani ta, Instagram'da beğeni nasıl yükseltilir diye. Şu an hani Reels'i de yaptık. Takipçi kasmayı bir önceki videomda yapmıştım hileli. Hilesiz başka bir takipçi, yani yüksek takipçiye sahip olmak için bir versiyon, bir taktikti. Pazartesi günkü yayınlanmış olan videomda var. Onu da izleyebilirsiniz. Hala yükseliyor bu arada Reels. Zamanla herhalde biraz daha gelecektir. Kaç tane bastığımı bilmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklenmiş oldu. Şöyle bir bakalım.
Nasıl yapılır page Instagram hesabıma hoş geldiniz. YouTube'da Reels videosunda istediğiniz Reels videosunda izlenme nasıl yükseltilir? Bununla alakalı bir video çekiyorum ve bu Reels videosunu buna örnek olması amacıyla yapıyorum aslında. Beğenip takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Evet. Böyle bir video yapmış olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklendi. yüz on altı geldi. Hani devam etsem daha da gelecek. Hani böyle bir sistem var. Bunu da yapmış olduk arkadaşlar. Linki açıklama kısmına koyarım. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak isterseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Yorumları kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bizden istediğiniz videoları yorumlara yazın. Bunu da unutmayın. Bunu da söylemiş olalım. Umarım iyi gidiyoruzdur. Birlikte büyüyoruz. YouTube kanalımız da zaten bugün altıncı haftasına giriyor. Bu videonun yayınlandı. Şu anda tabii ikinci haftanın başındayım daha da. Ha, video yayınlandığında bu videoyu siz gördüğünüzde altıncı hafta olacak. Yani altıncı haftanın son videosu bu. Ona göre abanın lütfen. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Check the mic and make sure it sound right, boy.